Güncel kilo. Kamera bozuldu. Yani 800 gram fazla çıktım. Güncel formu da çekelim. Durum ne halde? Tamamen serbest şu an. Şişirme bir şey yok. Dolu zaten, bağırsak da dolu. Yağ oranı yüksek ama bak sıkınca gözüküyor. Paramparça. Yine. Ama bel kalın. Büyük gözüküyor muyuz? Gözüküyoruz. Uf. Ama işte bel kalınlığı fazla. Bunu götürmemiz lazım. Şimdi cehennem haftası başlayacak. Ne yapacağım, ne edeceğim? Hepsini gösteririm. Sadece biz isteyince bu işi yapıyoruz. Kafamıza yatkınsa yapıyoruz. Tercihimizse en iyisini yapıyoruz. Biz dün gelmedik. Bu işin antrenörlük kısmından daha yoğun bir şeyimiz var. Kafamız oraya daha çok basıyor. Araştırmayı, öğrenmeyi, yardımcı olmayı, yani yemek hazırlıymış, sabah kardiyosuymuş, zartıymış, zortuymuş. Birazcık ters geliyor ama işte bazen konfor alanının dışına çıkmak lazım. Bir şeyleri değiştirmek lazım. Çünkü sürekli aynı gitmek de bir süre sonra cazip olmuyor. Mevzu zaten bu, kendini konfor alanının dışına itmek. Bunu yapıyorsan zaten çok güzel. Bu hafta işte full konfor alanımızın dışına çıkacağız.
Yıllar sonra burada iki dost bir arada.
Pirana Gym'e geldik. Arif hocamızın salonuna. Hocamız bizi bir derse davet etti. Bir bodycilerin bir ölçüsünü alalım dedi. Bugün ama bodyci bodyci yapacağız. Atakan'la vs atacağız. Ben dengimi buldum.
Yiğit'le bir vs atacağız.
Çok iyi Atakan. Yiğit, vardı yukarıda. Güzel.
Adamlar takla atıyor. Biz atamıyoruz. Adamlar yapıyor. Ben daha yeni bacak çalışmıştım dün. Şey olmadı halen. Şu şey yapınca bile direkt esniyor. O kas yırtıldı abi.
Vallahi ne zaman?
Bu hafta oldu. Her yer sıkıntı abi ya. Sende de öyle ya. Başlangıçtan bittik arkadaşlar. Siz sonu bekleyin.
Ne?
Burada Atakan'la güreşeceğiz. Artık kim gelirse bir vs atacağız. Bakalım.
Hazır. Başla. Ani bacağı dalışlarda enerjini ona göre kullan. Haydi başla. Bir sonraki çıkar.
Yapılacak derece değil. Devlet çıkışı yani o şey çok kötü. Ortak.
Herkes dinlensin.
Hadi başla. Sırayı biliyorsunuz. Tamam, bitti bitti. Kontrol et. Ben de. İyisin Bercan abi. Ben de burayı fark etmedim. Bana abi diye sıkı yere değsin diye.
Abicim beni bir bırak!
Başla!
Söylemek istediğiniz bir şey var mı hocam?
Ya bugün bizim şimdi maçımız var normalde. Bugün de sparring günü, çok büyük sakatlık çıkmasın diye biraz daha grappling üzerinden gidelim dedik. Çünkü kategoriler var şeyde, federasyon maçlarında. Daha çok yerde ihtiyacımız olacak bizim bu maç. Onun haricinde diyecek bir şey yok zaten, iyice karıştı amına koyayım.
Peki nasıl? Nasıl yapıyor? İyi mi?
Yiğit bayağı iyi bu arada, ben beğendim.
Ah ellerim kırılaydı, o numarayı ben unutaydım.
Böyle beklemiyordum. Birkaç böyle videosunu gördüm kısa kesit. Ama bu kadar beklemiyordum. Bayağı bayağı kendi kilolarıyla da yapıyor yani. Hani bilen bir adamla, aynen adam çünkü antrenman yapmıyor. Gelip burada da ayak uydurabiliyorsa bence bir antrenmana başlasa çok şey yapabilir. Bence gayet iyi. Kütlesine göre de iyi. Güçlü de yani. Bu adama mesela dalış yapacaksan, yere alacaksan kafanı sokmayacaksın yani. Kaptığımı bırakmaz yani. Maşallah var. Sen bir şey diyor musun Yiğit? Ne hissediyorsun?
Ne hissediyorsun?
Ölüyoruz burada, çekme lütfen. Kapasana oğlum.
Oğlum bana vuracaksın.
Buraya böyle supplement köşesi yaptım. Burada baştan aşağı HQ'nun supplementlerini düzenledim. Güzel ya içerisi. Perdemiz tamam. Şeyimiz tamam. Burada Rocky filminden güzel bir sahne var. Bununla ilgili güzel bir projem var bu arada.
Bu tarz tabloları sizin de şey yaptığınız varsa ufak bir çalışma yapıyorum şu an. Ufak bir tablo şirketi tarzı bir şey kuracağım. Bu şekilde beni motive eden en çok sahnelerden birisi. Rocky'nin ilk filminde Adrian diye bağırdığı sahne. Bunu ondan sonra mesela Scarface'de The World Is Yours sahnesi var. O gayet güzel bir sahne. Onu tablo yapıp ufak bir şirketleşme aşamasına gideceğim. İki tane daha projem var ama buna çok talep geldi. Buna çok talep geldi. Araştırma yapıyorum. Güzel bir şekilde sunacağız. Bakalım. 2025 bomba gibi geliyor. Hibrit spora bu sene başladık. Hibrit bir sporcu olarak devam ediyorum kariyerime. Onun dışında yeme bozukluğunu aşarak başladım. Yine güzel. 2025 inşallah hepimiz için çok güzel olur arkadaşlar. Siz zaten burada beni takip ediyorsanız kafanızda bir şeyler oturtmuş, bir şeyi başarmak isteyen insanlarsınız. Bu yolda bir abiniz olarak ben de elimden gelen her şeyi yapacağım. Tek başına başarılı olmak çok fazla bir işe yaramıyor. Neden? Çünkü abi ben kazandığım parayı arkadaşımla yemeyeceksem, yani şurada tek başıma olmanın bana hiçbir anlamı yok. Gerçekten hiçbir anlamı yok. Burada arkadaşlarım geldiğinde ben çok mutluyum. Onlarla birlikte bir şey yaparken. O yüzden mesela içerik üretmede dalgalanmalar var, tamam mı? Modum düşük tek başıma. Bir işe yaramıyor. Ama her koşulda bir insan güçlü olmalı. Yalnız veya sosyal. Kolum ağrıdı. Yeter bu kadar. Seviyorum sizi.